İnsanlık tarihinin başlangıcına, yani Neolitik Çağa farklı bir bakış iki ya da Eskiçağ Tarihine farklı bir bakış altı nolu video, videomuzu arz ediyoruz. Önceki videoda Neolitik Çağın özellikleri üzerinde biraz durmuştuk. Bu konuyla ilgili bir uzmanın insan durup dururken niçin kitle halinde mağaradan lüks konutlara göç etmiştir sorusu bilim insanlarını çok uğraştırdı ama kesin cevap henüz bulunabilmiş değildir şeklindeki açıklaması ile Neolitik'in belli bir evresine geçilmeden önce insanlar her neden ve nasılsa kapkacaksız yaşamayı becerdiler ifadesi, insanlığın daha önce mağaralarda yaşadığı ve birdenbire evler inşa edip mahalleler kurarak toplu yerleşim yerlerine geçtiği faraziyesine dayanmaktadır. Buzul çağlarının son döneminin etkisi ile yeryüzünün genel durumu hakkında şunu ifade edebiliriz. Dünyanın insanların hayatına elverişli şartları henüz taşımadığı ama o günkü şartlarda yaşayabilecek başka idrakli varlıkların olduğu belirtilmiştir. İnsanların dünyaya İnsanların dünyaya şartlar iskana elverişli olduğu tarihlerde daha önce orada yaşayanların yerine gönderildiği ifade edilebilir. Nitekim insanın yaratılması safhasında onun için daha önceki birinin yerine getirilen kimse anlamında halife kelimesi kullanılmıştır. Neolitik dönemdeki fevkalade hadiseler ile Kur'an'da yaratılma safhasında insanın kendisinden önce dünyada yaşayan varlıklara halife olduğunun belirtilmesini ve bazıları tarafından kesin bir delil olarak kabul edilmese bile kutsal metinlerdeki insanlık tarihiyle ilgili bilgileri dikkate alarak insanlığın bu dönemde dünyaya gönderildiğini ifade etmek mümkündür. Dünya üzerinde daha önceki faaliyetleri ise insandan önce yaşayan idrakli varlıklara bağlamak doğru olur. Lanchester'ın şu ilginç iddiası e, ele almaya değer. Şöyle bir iddiası var. Günümüze kadar gelmiş olan çok sayıda teknolojik buluşların bilimle hiçbir ilişkisi yoktur. Çünkü onların pek çokları insan daha bilimsel düşünceye başlamadan çok önceleri icat edilmişlerdi. Evet, bu ilginç bir iddia. Bu çok iddialı bir ifadedir ve ispatı da kolay değildir. Yazarın ne demek istediğini tam anlayamamak ve hangi gerekçelere böyle bir iddiada bulunduğunu bilmemekle beraber icat edilmişlerdi ifadesinden insanlığın hemen her dönemde vazifelendirilen peygamberler vasıtasıyla bazı bilimsel ve teknolojik gelişmelere kavuşturulmasını ya da onlara kavuşmanın ipucunun verilmesini ve çok derin anlamı olan talim-i esmaya mazhar ve isnatlarının cami ve mükemmel olmasını Bu hususun bir alameti saymak ve icat edilmiş teknolojiyi çalışarak keşfetmek ya da onun farkına varmak şeklinde değerlendirmek yanlış olmaz kanaatindeyiz. Eski çağda yaşayan insanların yaklaşık beş bin yıl önce matematik, tıp, mühendislik, astronomi, ilahiyat, şehircilik ve benzeri gibi ilimlere olan vukufiyeti o kadar dikkat çekicidir ki durumu sadece insanların araştırma, bilgi ve tecrübelerinin neticesi olarak açıklamak mümkün değildir. Nuh peygambere geminin nasıl yapılacağı öğretilmiştir mesela. Allah'ın yardımı ve bilgilendirmesi olmaksızın daha önce konu hakkında hiçbir bilgisi olmayan birinin mühendislik bilgisi gerektiren bir gemi yapması düşünülebilir mi? Çanak çömleksiz Neolitik döneminin ilk evresine izafe edilse bile bu dönemde insanın dünyadaki varlığı daha sonraki çanak çömlekli Neolitik dönemdeki kadar kesin ve net değildir. Bu durumları dikkate alarak tarihlendirmelerin doğru olduğunu farz etsek bile Göbekli Tepe'den bahsederken söz edilen dönem insanları ifadesinin yerine dönem varlıkları denmesi gerektiğini belirtmek isteriz. Neolitik ve Kalkolitik denen çağlarda meydana gelen fevkalade olaylar dikkatle incelenerek dönemin sadece maddi unsurları nazara verilmemeli, aynı zamanda insanlık tarihi açısından çok önemli olan ve insanın dünyaya gönderilmesiyle ilişkilendirebilecek bütün yönleri ele alınmalıdır. Nitekim yerleşik hayata geçiş ve yerleşim yerlerinin teşekkülü, tarımın başlangıcı, hayvanların evcilleştirilmesi, üretici hayata adım atılması, sosyal ve kamu kurumlarının teşekkülü, inanç sisteminin varlığı, takas yoluyla olsa ticaretin yapılması gibi hadiseler, insanın daha önceki idrakli varlıkların yerine bu dönemde dünyaya gönderildiğini göstermesi bakımından çok önemli bilgilerdir. Eski çağ tarihine ve dolayısıyla insanlık tarihine bu bilgilerle bakınca bu sahalarla ilgili olumsuz düşünce akla gelmemektedir. Videolarımız devam edecek.